Arkadaşlar merhaba, ben Devrim. Ukrayna'da yaşayan bir akvaryumistim. Yaklaşık 15 yıldır burada yaşıyorum. Ukrayna'da akvaryum hobisi oldukça gelişmiş durumda. Gerçekten bu işi hakkıyla bilimsel bir biçimde yapan oldukça fazla hobici var. Ve bu haliyle büyük bir bilgi birikimini yaratıyor. Ben de bu bilgi birikimini sizlerle paylaşmak, aynı zamanda kendi akvaryumlarımı tanıtmak, sizlerle beraber bir şeyler öğrenmek için bu kanalı açmaya karar verdim. Videoları arkadaşım Daşa çekecek. Ben de elimden geldiği kadar size bir şeyler anlatmaya çalışacağım. İlk videomda bizim evde Çudesne Akvaryum, yani Mucize Akvaryum diye adlandırdığımız küçük bir akvaryumu tanıtmak istiyorum. Bu akvaryum arkamda gördüğümüz biçimde. Akvaryumumuz 40 litrelik küçük bir akvaryum. Birazcık tabanından bahsetmek isterim size. Tabanında yaklaşık 2 cm torf var. Üzerinde ise bir Ukrayna markası olan Aquair'in aktif kumu var. O da yaklaşık 4 cm. Işıklandırmamız 2 adet T5 lambadan oluşuyor. 25'er wattlık. Bir tanesi Grolux, bir tanesi Daylight dediğimiz 6500 Kelvin'lik lamba. Yaklaşık 10 aydır çalışmaktalar. Şu anda yeterli ama yakında tabi değiştirmek gerekecek. Akvaryum çok fazla yüksek olmadığı için ışıklandırma çok büyük problem olmuyor. Akvaryumda gördüğünüz gibi yumuşak suda yaşayan Eriocaulon türleri bulunmakta. Hemisilata'yı görüyorsunuz. Avustralya Redler. Polaris şu sağ tarafta gördüğünüz. Heliferi Redlerimiz var. Çiçeklerimizi de açtılar. Bol miktarda tohum alabiliyorsunuz akvaryumun yüksekliğini böyle kısa tutunca. Yukarıdan da göstereyim. Bu da yakışıklı bitkimiz. Kendisi Pogestemon Kimberly. Nazlı bir bitkidir. Öyle her zaman her yerde böyle güzelliğini göstermez. Onun dışında burada görmüş olduğunuz Rotala Macrandra yeşil. Rotala Macrandra Tiger'larımız var burada. Onlar da gayet iyi hissediyorlar kendilerini.
Rotala Wallichii'ler. Tabi akvaryum birazcık kısa olduğu için boyları da kısa kalıyor. Sürekli kesip dikmek zorunda kalıyorum. Rotala Pers. Bunları ben seramda yerleştirdim. Yaklaşık bir hafta önce buraya aldım. Adaptasyonda hiçbir problem yaşamıyorlar. Bolbitis türlerim var. Köşede daha gölge yerlerde. Bu yumuşak suda gayet güzel gelişiyorlar. Bu akvaryum oldukça başarılı. Sorun çıkartmayan akvaryum. Belki dikkat etmişsinizdir. Kumun üzerinde birazcık mavi yeşil ark dediğimiz yosunlardan bulunuyor. Bunlar genellikle ışığı açtığım zaman bir saat sonra oluşuyorlar. Sonra kendi kendilerine yok oluyorlar. Bunun büyük ihtimalle nedeni düşük pH. Çünkü düşük pH'ta bitkilerin fosfat alımı birazcık zorlaşıyor. O zaman fosfat da birikiyor şeyde, akvaryum suyunda. Fazla fosfat da bu tür algleri yaratıyor. Bu şekilde bir denge içinde fazla yayılmadığı sürece çok fazla dert etmiyorum ben. Çok rahatsız etmiyor. Karbondioksiti gördüğünüz gibi böyle basit bir şekilde veriyorum. İndikatörümüz burada var. Sürekli sarı yeşil arasında duruyor. Karbondioksit sistemimiz burada iki akvaryuma birden çalışıyor. Filtreyi kendi yaptığım bir difiltre. Bu şekilde içinde bir tane pompa var. Buradan veriyor. Buradaki metal borudan da kirli suyu çekiyor. Evet arkadaşlar, ilk videomun sonuna geldik. Umarım tanıtımım hoşunuza gitmiştir. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.